Gelirleri neredeyse %30 düşerken net karını %24 artıran bir şirket düşünün. İlk bakışta oldukça kafa karıştırıcı, değil mi?
Evet, gerçekten de.
İşte Tüpraş'ın 2025 ilk yarısındaki finansal sonuçları tam olarak bu ilginç tabloyu sunuyor bize. Bugün Tüpraş'ın bu dikkat çekici finansal durumunu sizin için mercek altına alıyoruz.
Hı hı.
Rakamların ardındaki gerçek hikayeyi, şirketin finansal dayanıklılığını ve tabii geleceğe dönük adımlarını anlamaya çalışacağız. Gelin bu durumu biraz daha açalım isterseniz.
Evet, cirodaki düşüşe rağmen karlılıktaki bu sıçrama ilk anda şaşırtıcı olabilir. İncelememizde finansal yapının gücüne, borçluluk seviyesine, şirketin pazardaki yerine ve özellikle de geleceğe yönelik stratejik dönüşüm planına odaklanacağız.
Harika. Bakalım büyük resim bize ne anlatıyor? O zaman hemen temel rakamlara bakalım. 2025'in ilk yarısında hasılat geçen yılın aynı dönemine göre %29,7 düşüşle 351,3 milyar TL'ye gerilemiş, bayağı bir düşüş.
Evet, ciddi bir oran.
Fakat aynı dönemde ana ortaklık net karı %24 artışla yaklaşık 9 milyar TL'ye çıkmış. Şimdi asıl soru şu, bu nasıl oluyor? Yani satışlar düşerken kar nasıl artar?
Şöyle ki, hasılat düşüşü büyük ölçüde geçen seneki rekor seviyelerin ardından petrol piyasası ve rafineri marjlarının bir nevi normalleşmesinden kaynaklanıyor. Yani bir baz etkisi söz konusu.
Anladım. Geçen sene çok yüksekti yani.
Aynen. Kârdaki artış ise daha çok operasyonel olmayan taraftan geliyor. Özellikle daha düşük vergi giderleri ve parasal pozisyon kaybıklarındaki azalma, yani enflasyon veya kur farkları nedeniyle nakit benzeri varlıkların değer değişiminden doğan zararların düşmesi net kârı yukarı çekmiş.
Tamam.
Ama şunu da eklemek lazım, operasyonel tarafta da küçük bir iyileşme sinyali var. FAVÖK marjı %6,23'ten %6,90'a yükselmiş.
Ha, o iyi bir haber.
Evet, bu da faiz, vergi ve amortisman öncesi esas faaliyet karlılığının satışlara oranla arttığını gösteriyor. Ufak da olsa olumlu bir gelişme.
Anladım. Yani kar artışının lokomotifi doğrudan operasyonlar değil, daha çok yan gelirler ve giderlerdeki düşüş olmuş gibi duruyor. Peki bu durum şirketin genel finansal sağlığı açısından ne anlama geliyor? Bu tabloya bakınca şirket sağlam diyebilir miyiz?
Kesinlikle. Finansal yapı oldukça sağlam görünüyor. Özellikle borçluluk çok düşük düzeyde. Hatta işin ilginç yanı şirketin finansal borçlarından çok daha fazla nakiti var.
Öyle mi? Ne kadar?
Yaklaşık 55,7 milyar TL değerinde net nakit pozisyonu var.
Vay canına, 55 milyar TL net nakit.
Evet, bu devasa bir rakam.
Sadece bir güvence değil, aynı zamanda şirketin o bahsettiği iddialı ve maliyetli olabilecek yeşil enerji dönüşümünü belki de borçlanmadan finanse etmesi için kritik bir kaynak anlamına geliyor.
Tabii müthiş bir esneklik sağlar bu.
Aynen. Bir de iflas riskini ölçmeye yarayan Altman Z skoru var. O da 2.9 ile 3.1 bandında seyrediyor. Genellikle 3'ün üzeri güvenli bölge kabul edilir. Yani bu skorda riskin düşük olduğuna işaret ediyor. Kısacası karşımızda finansal açıdan bayağı güçlü bir bilanço var.
Gerçekten etkileyici, özellikle o net nakit pozisyonu. Bu onlara müthiş bir hareket alanı sağlıyor olmalı. Şimdi Tüpraş biliyoruz, Türkiye pazarında %63 payla lider ve muazzam bir rafineri kapasitesine sahip.
Doğru.
Ama herkes gibi onlar da sürdürülebilirlik ve enerji dönüşümünden bahsediyor. Bu alanda neler yapıyorlar? Gelecek için riskler ve fırsatlar nerede düğümleniyor sizce?
Şimdi güçlü yanları zaten bu pazar liderliği ve az önce konuştuğumuz o kaya gibi sağlam finansal yapı.
Evet.
Zayıf tarafı ise sektör genelinde gördüğümüz düşük net kar marjları ve tabii ithal ham petrolü olan bağımlılık, bu da kur riskini beraberinde getiriyor ister istemez.
Hı hı.
En büyük fırsat bence de açıkladıkları stratejik dönüşüm planı. Bu planla biyoyakıt, yeşil hidrojen gibi sürdürülebilir enerji alanlarına yaklaşık 5 milyar dolarlık dev bir yatırım hedefliyorlar. Bu şirketin geleceğe adaptasyon çabası aslında.
5 milyar dolar ciddi bir rakam.
Çok ciddi. Tehditler ise klasik petrol fiyatlarındaki ve rafineri marjlarındaki dalgalanmalar. Bunlar her zaman bir risk. Bir de tabii uzun vadede elektrikli araçların yaygınlaşmasıyla akaryakıt talebinin azalma potansiyeli var.
Evet, bu kaçınılmaz gibi duruyor.
Şunu da unutmamak gerek, şirketin karlılığı hacimden çok marjlara duyarlı. Yani satılan ürün miktarından ziyade o ürünlerden elde edilen kar marjı çok daha belirleyici. FAVÖK marjındaki sadece bir puanlık değişim bile net karı %25 civarında etkileyebiliyor. Adeta finansal bir kaldıraç gibi çalışıyor.
%25. Tek bir puanla. Gerçekten çok hassas bir denge o zaman. Bu dönüşümün başarısı iyice kritik hale geliyor bu durumda.
Aynen öyle. Özetlemek gerekirse Tüpraş, gelirleri düşse de operasyonel olmayan kalemlerin katkısı ve operasyonel marjlardaki kısmi iyileşmeyle karını arttırdığı bir ilk yarı geçirmiş görünüyor. En çarpıcı özelliği şüphesiz çok güçlü bilançosu ve o devasa net nakit pozisyonu.
Evet, o akılda kalıyor.
Ancak düşük kar marjları ve sektördeki belirsizlikler, yani özellikle marjlar ve enerji dönüşümünün hızı önemli riskler barındırıyor. Başarı, bu riskleri yönetip o iddialı dönüşüm stratejisini ne kadar etkin uygulayacağına bağlı olacak. Yani bilanço bazı açılardan güçlenmiş ama marj duyarlılığı ve dönüşüm riskleri de göz önünde bulundurulmalı.
O zaman akıllara şu soru geliyor ister istemez. Uluslararası Enerji Ajansı gibi kurumlar küresel akaryakıt talebinin birkaç yıl içinde zirve yapıp düşüşe geçebileceğini öngörüyor. Hatta bazı tahminler 2027 diyor. Bu ortamda Tüpraş gibi geleneksel bir sanayi devinin bu köklü enerji dönüşümünü başarıyla tamamlaması ne anlama gelir? Yani bu dönüşüm sizce gerçekten ne kadar hızlı ve etkili olabilir? İzleyicilerimiz de bu konuda ne düşünüyor merak ediyorum. Tabii şunu tekrar belirtelim, bu değerlendirmeler yalnızca güncel veriler ışığında yapılan bilgilendirme ve analizlerdir. Kesinlikle bir yatırım tavsiyesi olarak algılanmamalı.
Çok doğru.
Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Tüpraş'ın dönüşüm stratejisi hakkındaki görüşlerinizi yorumlarda bizimle paylaşın lütfen. Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı ve bu analizi faydalı bulduysanız beğen butonuna tıklamayı da unutmayın.
Evet, yorumlarınızı bekliyoruz.
Gelecek bölümde ise teknoloji sektöründen dikkat çeken bir şirketin finansal röntgenini çekeceğiz. Onu da kaçırmayın diyelim. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.